Arada. Teşekkür ederim.
Yılın en iyi pop kadın şarkısı Demet Hanım'a. Ve bir tane daha var galiba.
O Sefo'nunki.
Ha, bu
Sefo şu an çünkü Rusya'da. Yoksa beraber gelecektik.
Ha.
Kankalarım da buradaymış. <laughs> Merhabalar. Seda ablam da bütün güzelliğiyle burada. Biz vallahi böyle bir şarkı yaptık. Aslında Lvbel C5'le daha önce onunla yapacaktık ama onun işte tatsız bir durumu olduğu için Sefo'yla önce yaptık. Ama çok da güzel oldu. Bütün valla 4 aylık, 8 aylık çocuklardan hani 70-80, yani 7'den 70'e bir şarkı oldu. Gösterilen ilgiye tabii ki çok mutluyuz. Sefo da kardeşim gibi zaten. Ona da buradan tekrar teşekkür etmek istiyorum. Evet, yeni şarkımız da güzel. Ben yani rapçi olsun, genç arkadaşlarla bir şeyler yapmayı, bir de güzel bir ivme yakaladık. O yüzden hoş bir şey oluyor. Her zaman onlara desteğim. Bu kadar. Teşekkür ediyorum. Evet, okuyayım tabii ki şarkı.
Bir şarkı alabilir miyiz? Alkışlarınızla Demet Akalın.